Yeraltı dünyasının ünlü ismi Sedat Şahin, Hollanda'da kalp krizi sonucu vefat eden kardeşi Nihat Şahin'in cenazesine kaldığı cezaevinden izinli olarak katıldı. Cami etrafı ve mezarlıkta jandarma ekipleri geniş güvenlik önlemleri aldı.
Amin.
Hollanda'da kalp krizi sonucu vefat eden Nihat Şahin'in cenazesi uçakla Samsun Çarşamba Havalimanı'na getirildi. Buradan baba ocağı Bafra'ya getirilen Nihat Şahin'in cenazesi için Kavakpınar Mahallesi'ndeki evinin önünde helallik alındı.
مما عملت أيدينا أنعاما.
Cenaze helalliğin ardından Alaçam ilçesi Kargılı Mahallesi'nde Gökboğaz Camisi'ne götürüldü.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما.
Sedat Şahin mezarlıkta uzaktan taziyeleri kabul ettikten sonra tekrar cezaevi aracıyla mezarlıktan ayrıldı.
Yine helal ediyor musunuz? Saf kılan cemaat, saf kılan değerli kardeşlerim. Allah için namaza.
Taziye için sıraya sokacağız. Uzaktan taziyeleri değerlendireceğiz. Burada.
Muhterem cemaatimiz, hep beraber amin diyoruz.
Amin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.